Görüntüler Milas Erdal Çerçi Caddesi'nden. İhbar hattımıza ulaşan vatandaşlar caddedeki bazı mazgalların asfaltlanmış olduğunu söylediler. Mazgalların asfaltlanmasına anlam veremediklerini söyleyen vatandaşlar, eğer yazları oluşan koku sebebiyle asfaltlandıysa bu durumun başka bir çözümü yok mudur? Eğer mazgaldaki delikleri kapatmak için asfaltlandıysa o zaman yağışlı havalarda sular nereye gidecek diye soruyor. Kısa süreli sağanak yağışlarda Milas'ın merkezindeki bazı sokakların ve özellikle çevre yolunun adeta göle döndüğünü belirten vatandaşlar, önümüzde böyle örnekler varken benzeri sağanak yağışlarda asfaltlanan mazgallar nedeniyle buranın hali nasıl olacak diye soruyor.